Startta Volkan Işık ve Mehmet Besler'le sohbetimiz devam ediyor. Mehmet Besler, Lassa Racing Team'in e, pilotu. Kestane şekeriyle geldiği sürece bol bol e, konuk edeceğiz bu yıl e, sezon boyunca.
Yani şey burada kestane şekeri.
Tabii.
Volkan, bugüne kadar herhalde elli kere gelmişsindir. Bir gün e, uğrayayım pasta alıp geleyim dedim mi hiç?
Ama sen kestane şekeri istiyor musun?
Böyle tabii şimdi hemen böyle çevirebilirsin. Bu arada e, cumartesi günü, geride kalan cumartesi günü Mert Soley'de Ford Fiesta, Castrol Ford Fiesta Rally Cup'ın şampiyonu e, Demet Soley ile, Demet Kapani ile nişanlandı. Artık rahatlıkla Demet Soley diyebilirim. Onları da tebrik edelim tabii.
Tebrikler.
Tebrikler.
Darısı senin başına, e, kırka merdiven dayadın. E, İnşallah anneni babanı bir gün mutlu edeceksin. Hasretle bekliyorlar.
Motorspor programına geldiğimi düşünüyordum ben ama.
<laughs>
<laughs>
Ama bazen de böyle gülmek gerekiyor. Evet. Burada gözler senin üzerinde. Neden senin üzerinde? Çünkü on üç, on dört, on beş tane Grup N aracının arasından sıyrılmak kolay iş değil. Kaldı ki bir tanesinde Ercan Kazaz olacak. Ee, bir tanesinde Yağız Avcı gibi ne yapacağı hiç belli olmayan e, genç, hızlı bir pilot olacak. Daha tabii birçok pilot var. E, ama göze ilk çarpanlar, takım arkadaşın Ahmet var. Ee, ne tasarlıyorsun? Herkesi geçmeyi diyeceksin biliyorum.
Yok, hayır yani e, elimizden gelen en iyisini yapmak çok önemli bu noktada. Çünkü e, arkasında durduğumuz bir sürü olay var. Yani şimdi la- lastiğimizi ön plana çıkartmamız lazım. Sadece Türk arenasına değil, bunu daha sonra da tabii yurt dışı arenasına da tanıtmamız lazım ama önce bir başarı getirmemiz gerekiyor. Onun için e, biraz daha fazla sorumluluk alıyoruz. E, tabii hızlı gitmek her zaman hızlı gitmek önemli değil. E, yeri geldiği zaman akıllı gitmek daha önemli. E, geçen sene birçok e, talihsizler, talihsizlikler yaşadım. E, bu sene onları yaşamayız inşallah. E, onun için e, iyi bir yerde bitirmek istiyoruz her zaman için. Tabii hedefimiz hep e, birincilik.
Tabii ki yani ay, Grup N şampiyonluğunu takip ederken biz şampiyonluk parolasıyla çıkıyoruz ama kolay olmayacağını bunu da biliyoruz. Ee, asfalt e, lastiklerimizle yeni yapılan asfalt lastiklerimizle testini yaptık. Her şeyden memnunuz ama geliştirmeye devam etmeliyiz. Yani bugün biz e, Avrupalı lastiklere e, de eş seviyeye gelmeye çalışıyoruz. Toprakta edindiğimiz tecrübeler bizi birçok e, açıdan onlara yaklaştırdı. Hatta bazı noktalardan geç, geçtik bile ama e, asfalt lastiğinde de aynı e, gelişimleri e, yapmamız lazım. Son yapmış olduğumuz sıçramalar iyi. Şimdi pilot e, pilotlarımız e, ellerinden geldiğince tabii ki e, hızlı gitmeye çalışacaklar. Burada takıma çok görev düşüyor, lastiklerimize çok görev düşüyor. Yepyeni bir oluşum içerisindeyiz. E, acele etmememiz de lazım. Yani e, lastikler adım adım
Adım adım gitmek gerekiyor.
Tabii tabii.
gitmek gerekiyor. Yani e, e, tabii ki topraklarla esasında lastik Team farklılaşacak. Daha da e, gücünü ortaya koyacak. Çünkü topraklardaki kozlarımız e, farklı.
Farklı.
Dolayısıyla e, Tabii parkurlara da bağlı. E, parkurlardaki e, etaplara da bağlı. E, ama bizim düşüncemiz olabildiğince yukarıda olmak, e, zaman içerisinde takımın, pilotlarının e, birbirine alışması ve sonra tabii ki beraberinde şampiyonluğu da yakalamak istiyoruz.
Volkan, tane tane ne güzel anlatıyorsun. Ee, aklıma birisini getiriyorsun ama ismi bende kalsın. <laughs> Evet, görüntülerimizi...
Allah seni inandırsın ben başlayayım. <laughs>
Sakın öyle şeyler söyleme. Ee, görüntülerimizi izleyelim. Sonra da sohbetimize devam edelim.